Merhabalar, ben Şevval. Nefes ve meditasyon eğitmeniyim. Aynı zamanda Atölye Gezegeni'nin kurucusuyum. Bugün sizlerle birlikte Anapanasati meditasyonu yapacağız. Peki Anapanasati nedir? Anapana nefes alıp vermek demek. Sati de farkındalık demek. Yani anlamı nefes alıp verme farkındalığı. Bugün bir tek yapacağımız şey aslında sadece nefesimizi izlemek, nefesimize odaklanmak ve her ne oluyorsa o an onu deneyimlemek. Uyanık olmalıyız. Dikkatimiz nefesimizde, bedenimizde olmalı. Şimdi dilersen oturduğun yerde de yapabilirsin. Dilersen bir mindere oturabilirsin, bir mat serebilirsin. Kendin için şöyle geniş, rahat bir alan bul ve gel meditasyon oturuşuna otur. Sırtını dikleştir. Gel şöyle gözlerini yavaşça kapat. Ve al burundan bir nefes. Ağızdan sesli bir şekilde bırak. Şimdi gözlerini hiç açma. Hareketlerini en aza indirmeye çalış. Hatta mümkünse hiç hareketsiz durabilir misin? Ve dikkatini yavaş yavaş nefesine doğru yönlendir. Sadece nefes alıp verişlerimizi gözlemliyoruz. Bunun için herhangi bir nefes alıp vermemene gerek yok. Nasılsa şu an. Nefesinin burun deliklerinden girişini, boğazına, göğsüne, karnına, adım adım o geçişi gözlemleyebilir misin? Ve burada içinden tekrar da edebilirsin. Nefes aldığımın farkındayım. Nefes verdiğimin farkındayım.
Nefes verdiğimde bütün vücudumun farkındayım. Nefes aldığımda bütün vücudumun farkındayım. Dikkatin başka yerlere gidecek. Aklına tonlarca şey gelecek. Belki az sonra yapacakların, belki daha önce yaptıkların. Ama sen bir an bile olsun dikkatini nefesine getirebilir misin? Çünkü eğer dikkatimiz nefesimizde olursa başka hiçbir şey düşünemeyiz. Bedenin hareket etmek isteyecek. Ellerin, ayakların, belki bir yerin kaşınacak. Durabilir misin hareket etmeden? Oraya kaşımadan da durabilir misin? Her ne oluyorsa şu an bırak lütfen. Bir duygu geldiyse, üzüntü, öfke, korku, her ne oluyorsa bırak.
Nefeslerini tutma, bırak aksın. Sadece gözlemle. Yargısızca. Nefesinle, bedeninle tamamen bu anda olmayı deneyimleyebilir misin? İzin ver sakinleşmeye, durmaya. Hadi gel yavaşça. Ellerini kalbinin önünde birleştir. Avuçları birbirine değsin. Meditasyonumuzu sonlandırmak için. Başını da şöyle ellerine düşür. Gözlerin hala kapalı. Hala bütün dikkatin içinde. Nefesine ve kendine ayırdığın kıymetli zaman için teşekkür et.
Ve seni buraya getiren bütün nedenlere, imkanlara, iradene ve şefkatine teşekkür et. Şimdi yavaş yavaş ellerini çözüp gözlerini kırpıştırarak açabilirsin. Teşekkür ederim. Bana eşlik ettiğin için, benimle bu meditasyonu yaptığın için. Her ne zaman ihtiyacın olursa durmaya, biraz daha nefesine, bedenine dönmeye, istediğin her an yapabilirsin. Günün her saatinde yapabilirsin. Ama tavsiyem sabahları yapman. Sabahları o en temiz, en boş zihinle hemen yatağında uyandığında yapman belki. Umarım senin için de çok şifalı bir çalışma olmuştur. Eğer bu çalışma, bu meditasyon sana iyi geldiyse lütfen beni takip etmeyi ve diğer çalışmalarımı da deneyimlemeyi unutma. Namaste.